Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Etsy'de trafik çekme işleminin nasıl yapılabileceğini, Etsy'de mağazanıza nasıl trafik çekebileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağız siz değerli takipçilerimize. Bunun için farklı sosyal medya araçlarını kullanabilirsiniz. İlki Facebook grupları. İlgilendiğiniz kitleye yönelik Facebook gruplarına katılın, içerik paylaşın ve etkileşime girin. Bu sayede hem potansiyel müşterilerle bağlantı kurabilir hem de onların ilgi alanlarına göre ürünlerinizi tanıtabilirsiniz. Diğer seçenek de Reddit. İlgili subredditlere göz atarak hedef kitlenizin hangi konularda ilgilendiğini öğrenin ve onlarla iletişime geçiyorsunuz. Bilgi ve deneyimlerinizi paylaşarak güvenilir bir kaynak olarak kendinizi konumlandırın ve mağazanızı tanıtın. Burada ürünlerinizi sergileyebilirsiniz. Onun dışında nerede e, trafik çekebilirsiniz? Tabii ki e, Pinterest'ten çekebilirsiniz. Pinterest'te ürünlerinizi, fotoğrafları paylaşıp ardından Etsy mağaza linkinizi de buraya verdiğinizde Etsy mağazanıza gerçekten güzel e, trafikler çekebilirsiniz. Instagram'ı kullanabilirsiniz. Aslında trafik çekmekte en kolay trafik çekebileceğiniz araçlar sosyal medyadır. Sosyal medyada popüler uygulamaları kullanarak siz de mağazanıza kolaylıkla trafik çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.